Merhaba arkadaşlar, Samsun ilinde bulunan Samsun Üniversitesi'nin TR-YÖS 2024 ile ilgili bilgiler vermek istiyoruz. Öncelikle Samsun'da iki tane devlet üniversitesi var. Bir 19 Mayıs Üniversitesi, bir de Samsun Üniversitesi. 19 Mayıs henüz daha belli olmadı. Samsun Üniversitesi belli olduğu için onun videosunu çekiyoruz. Burada bir başvuru ana duyurusu burada. Uluslararası öğrenci başvuruları yazıyor burada. Şurada dikkatimi çeken şeyi belirtmek istiyorum. Sonra devam edeceğim. Bakın, bir bölüm programa aynı ülkeden kabul edilen öğrenci sayısı bölüm program toplam yurt dışından öğrenci kabul kontenjanının %50'sini geçemez demiş burada. Yani diyelim ki 10 kişilik kontenjan varsa bir bölüme 5'i aynı ülkeden, diyelim ki Almanya'dan veya Azerbaycan'dan olabilir anlamına geliyor arkadaşlar bu. Bazı üniversitelerde bu %20 diye geçer. Bu üniversitemizde %50 alınmış. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Şimdi bu ilimiz, bakın şurada kırmızı işaretli bölgede bulunan Samsun ili. Başvurulara baktığımız zaman tercih başvuruları yine online alınıyor. 14 Haziran'da başlıyor, 15 Temmuz'da bitiyor. Sonra ilan, yani kabul edilip edilmediğiniz, kazanıp kazanmadığınız 19 Temmuz'da, sonra kesin kayıtlar var. Sonra eğer bu ilk başvurudaki eğer kontenjanlar dolmazsa, boş yer kalırsa ek tercih başvurusu alınıyor. Bakın Eylül ayında 6 Eylül 20 Eylül arasında hemen onların başvuru sonuçları belli oluyor. Daha sonra da işte bu ek tercih sonucu yerleşen arkadaşlarımızın da kesin kayıtları şu tarih arasında yapılıyor. Evet, 15 Temmuz'a kadar süreniz var. Şöyle baktığımız zaman ilk ana duyuruda bir taban puan belirlemesi yapmamış. Yani bu demektir ki TR-YÖS'e giren herkes bu üniversitemize başvurur anlamına geliyor diye düşünüyorum. Eğer ekstra bir bilgi yoksa başka bir yerde. Baktım bulamadım. O yüzden bunu söyleyebiliyorum. Peki kontenjanlara baktığımız zaman bu üniversitemiz Samsun Üniversitesi. Bakın tıp programının 10 kişilik kontenjanı var. Mimarlık 4. Burada meteoroloji mühendisi, metalurji var. Bir de meteoroloji var. Bunu karıştırmayalım. Meteoroloji mühendisliği yine çok az yerde vardır. Bakın 2 kişilik kontenjan var. Havacılık uzay mühendisliği, bu da çok az yerde var. O yüzden bunların üzerinde durdum. 4 kişilik kontenjan açıklamış. Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin bakın uluslararası ilişkiler, denizcilik işletmeleri, ekonomi, finans gibi programlar var. Beşer beşer vermiş. İnsan Toplum Bilimleri Fakültesi'nin tarih, psikoloji, sosyoloji gibi, sağlık yönetimi gibi bölümleri var. Bakın hepsine beşer kişilik kontenjan vermiş.
Mühendislik Fakültesi geliyor. Biyomedikal mühendisliği, makine mühendisliği, etiket elektronik, yazılım mühendisliği, endüstri mühendisliği var. Evet, bazı üniversitelerde bilgisayar mühendisliği programı veya bölümü var. Genelde devlet üniversitelerinde bilgisayar mühendisliği bölümünü yani programını görmekteyiz. Yazılım mühendisliği de var ama devlet üniversitelerinde daha az var. Belki yani şu an yüzde vermeyeyim, yanlış olmasın, çok çok az var. Ama yazılım mühendisliğini biz daha çok vakıf üniversitelerinde, yani sizin halk arasındaki adıyla özel üniversitelerde görmekteyiz. Yazılım mühendisliği bakın burada var. Bunlar da yine 5'er kişilik kontenjan vermiş. Biyomedikale 10 kişilik. Bakın havacılık yönetimi yine az yerde vardır. Bakın 5 kişilik kontenjan vermiş. Bunlar 4 yıllıklar. Daha sonra da şurada da zaten bir tane varmış. Kavak ilinde bulunan, pardon ilçesinde bulunan Kavak Meslek Yüksekokulu'ndaki şu bölümlere de, programlara da ikişer kişilik 2 yıllıklardır bunlar kontenjan vermiş. Bu şekilde durumu değerlendirirsiniz. Yine son olarak tarihlere bakarsak eğer ona göre şuradan 15 Temmuz'da bitiyor. Tabi saat vermemiş. Saat vermeyince her zaman temkinli olmakta fayda var. Yani benim tavsiyem saat 16'ya kadar, hadi en geç 17'ye kadar başvuru işlemlerinizi bitirmeniz gerekiyor. Tabi burada şu aklınıza gelebilir. Başka puanla öğrenci alıyor mu? Açıkçası buradaki bilgilere bakarsak eğer adayların yüklemesi gereken belgelere bunları yüklüyorsunuz. Zaten üniversitenin hepsi istiyor bunu. Kimliktir, lise diploması, lise transkripti ve bir de bakın TR-YÖS demiş. Sanki sadece bakın TR-YÖS sınav sonuç belgesi demiş. Yani sadece bununla mı alıyor gibi bir izlenim doğdu bence. Artık onu yine gerekirse üniversiteye sorarsınız detay bilgiler için. Evet, 15 Temmuz'a kadar eğer Samsun Üniversitesi'ni düşünüyorsanız bakın şurada. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.